Aliye.
Al ya.
Buyurun başkanım.
Hadi sen önden yap. Al o senin olsun.
Hadi gel Asaf. Asaf. Hadi gel oğlum içeriye.
Asaf yürü.
Buyurun başkanım.
Burada ne var?
Poz veriyor.
Çok güzelmiş. Kaç?
Evet kamera.
Ne kadar?
Yedi buçuk aylık başkanım.
Maşallah. Biraz da boyu uzun sanki.
Valla dikkat etmeye çalışıyoruz.
İyi. Dikkat ediyorum. Kardeşini seviyor mu çok? Hı. Ne iş yapıyordun sen?
Efendim?
Ne iş yapıyordun?
Ben şu an çalışıyorum yani gündelik işte. Lokantadayım.
Hı.
Ee, 12 saat çalışıyoruz. Hani organizeye girmek istiyordum mesela. Bunun için sağlık raporu ücreti istediler. Onun için giremedik. Biz de dedik günübirlik çalıştık en azından. O, o da o da o da olmuyor. Ee, çünkü gelen geldiği gün gidiyor, bitiyor. Onun için şu an bu şekilde çalışıyorum.
Ev çıktı mı?
Yok ben kiracıyım.
Ha, kiracı olunca işler kötü.
Ee, kiracılara evet biraz karışık.
Şey diyor, geçen Murat Bey, Murat Kurum demiş ki bakan e, deprem bölgesinde 5000 liraya kiralık ev bulunur demiş. Sen hiç aradın mı?
Yok efendim ben şu an oralarda gezdik.
Ne?
12 12 bin lira 10 lira 12, 12 liradan.
12 binden aşağı.
Hani e, bu şekilde fiyat veriyorlar.
Zaten şey dedi ki milletvekilinize sordum. En uzak, en köhne, en oturulmayacak yerde 15 bin lira dedi.
Evet.
Ortalama 20'ymiş Osmaniye'de zaten. Gel.
Evet yani bizim yani tutacağımız ev biraz daha pahalı. Ee, hani o 20 bin liradan aşağı demiyorlar.
Olmuyor.
Aslında şöyle, bizim Asaf otizmli.
Çocuğumdan dolayı.
20 kişilik sınıfa veremiyoruz Asaf'ı.
Ha.
Geriliyor. İstiklal ve Mithat Paşa okulunda alt sınıf var. Biz çocuğumuz şu an gördüğünüz gibi durumu öyle çok ağır olmadığı için kurtarmak istiyoruz.
Tabii.
Ve o yakın çevrelerde olsun ki çocuğumuzu o okula verelim. İkametgah şartı koymuşlar bir de. Ben nerede oturursam o tarafa çıkıyormuş okul.
O tarafta da 20 bin lira.
Evet o
Evet.
Bir şey söyleyeyim bunu Milli Eğitim Müdürlüğü'yle falan konuşsun
taraflarda 17 20.
Görüşeceğiz, görüşeceğiz efendim.
çözülür bu. E ne olacak? Şart aramayı versinler yani.
Şimdi Türkiye'ye gitmiş olsam aynı hesaba geliyor.
Ama şehrin çok dışında.
Biliyorum.
Uzak.
Bu sefer yol parası bir şey yok.
Yol parası. Serviste kendini koruyabilen bir çocuk değil. İster istemez düşüncemiz o.
Evet, sürekli gözetim altında.
Ha bir de o var.
Altı bezli. Hani e, okulda nasıl bir yol çizeceğiz inanın bilmiyoruz.
Gel. Kaça gidiyor?
Şu an seneye başlayacak birinci sınıfa.
Sene.
Şu an uy uygulamalı ana
Ana sınıfına gidiyor. Şu an.
Ha.
sınıfına gidiyor.
Sigortalı işe başladığımız.
Göster amcası bir kere baksın oradan. Bak bak oradan görecek mi bak. Bak o kendini gördü. Güzel mi?
Yavaş, yavaş, heyecanlanma. Asaf heyecanlanma.
Asaf.
Hani çıkmak
Bunu, bunu tut böyle konuşalım. İsminiz? Benim Özgür. Sizin? Tamam vazgeçtim.
Tamam gelir.
yani çıkmak istiyoruz, çıkamıyoruz maddiyattan dolayı.
Hani çıksak nasıl edeceğiz onu yapamıyoruz.
Geçinemiyoruz.
Hani
Asgari ücret bile almıyor şu an. Gerçi asgari ücret alsa dahi yetmiyor.
hani şart koşuyorlar.
Alım gücü kalmadı artık.
Sigortasız mı çalışıyor?
Sigortası şu an yeni girdiğim için daha sigorta yapmadılar. Yani lokantada.
Lokantada mı? Garsonluk yapıyor.
Evet.
Maşallah iyi ama şey yapar. İnşallah iyi bir eğitimle sınıfa
Ya bizim mücadelemiz o zaten.
Bizim de amacımız bu. Kaybetmek istemiyoruz.
Hani çok ileri gidiyoruz şu an. Hani akranları dışında hani gerçekten Asaf okulda da çok iyi bir çocuk. Hani uyum sağlaması konusunda olsun. Hani arkadaş ortamı şimdi birinci sınıfa başladığı zaman nasıl bir yol çizeceğiz inan bilmiyoruz. Hani akranlar tarafından konuşamadığı için e, zorlanacak mı? Veya iyi bir eğitim alacak mı? Hani bunların kaygısını yaşıyoruz şu an.
Normal okula versen diğer çocuklar konuşuyor, bu konuşamıyor diye zorbalıyorlar çocuğu ve bu anlıyor.
hmm, ama
Otizmli olsa da anlıyor.
Ya ister istemez burada da yaşıyoruz mesela.
Zorlanıyor, üzülüyor.
Aralarına alam, almak istemiyorlar mesela.
Evet, tamam mı?
Konuşamıyor diye. Hani kendini ifade edemiyor. İster istemez bunun zorluklarını yaşıyoruz başkanım.
Başka yerlerde ev bulabildiniz mi? Başka yerlerde ev hiç baktınız mı?
Yani şu an
Çıkın diyorlar herhalde ama.
Bakıyoruz zaten.
bakıyoruz hani çıksak bile nasıl çıkacağız düşüncesindeyiz.
Ama her şey maddiyata bağlı işte.
Ha.
iş olmayacak.
Sıkıntımız bu. Yoksa hani biz de burada kalıyoruz şu an için ama hani bir eve de geçsek iyi olur. En azından çocuklar büyüyor artık.
Tabii.
Yani
Bence çok beğeneceksin bunu.
sıkıntımız bu.
Amcaoğlu güzel düşünmüştür.
Hı.
Sana getirmiş.
Dün böcek bastı demiştiniz ama dün geldiğimde de.
Evet. Konteynerde hep böcekler çıkıyor. Bir de şey bu yatağın altından, konteynerin altından yağmur yağdıkça su geliyor ve yatağımız küflenmiş, çarşaflarımız küflenmiş. Temizlemeye çalıştım. Gösterebilirim isterseniz. Yani artık yaşanır halde kalmıyorsunuz. Elektrik yok, su yok. Şu anda yok yani. Dün gece 1'de gitti, 3'te geldi elektrik. Sabah tekrar gitti, dün gece. Yani rezil halde yaşıyoruz. Olanlar bunlar.
Hı.
Çıkın diyorlar, çıksak nereye çıkacağız?
Ne zaman çıkın dediler? Evrak geldi mi size?
Bana 25 Kasım'da geldi.
Ha.
Dilekçe verdim. Ben şu an çıkamayacağım. Eşim çalışmıyor. Çocuğumun da durumu böyle. Ben gitsem de hani bir anda gidemem. Bana biraz süre verin dedim. Ondan sonra ses çıkmadı. Ama tekrardan başlayacak diyorlar çıkartmaya. O zaman ne yaparım bilmiyorum. Bilmiyorum. Maddiyata bakıyor şu an her şey. Ve şimdi maddiyata bakıyor, Asaf'a da bakıyor. Bir yandan hem maddiyatımız zorluyor bizi. Maddiyat olsa zaten Asaf için daha iyi şeyler olacağına eminim. Ama işte Asaf'ı da kurtarmam gerekiyor. Onu da göz ardı edemiyorum.
Evi buluyoruz başkanım.
Önemli olan Asaf.
15 bin lira depozito istiyor. 15 bin lira kira istiyor. 15 lira da emlakçı ücreti istiyor. Mem me, me- memur memur şartı istiyor.
Peşin peşin bir 45 bin lira cepte olacak.
Çocuğumun durumunu anlatıyorum. Ya çocuklu istemiyoruz diyorlar.
Bir de açık.
Aslında otizm olduğundan dolayı istemiyorum.
Hani ses yapar, gürültü yapar gibisinden.
Çocuğun durumunu söyleyince öyle diyorlar.
Hani bunlar da yaşıyoruz yani ister istemez.
Sabah ne zaman teşhis koydular?
Bir buçuk yaş.
Asaf prematüre başkanım. Ee, 50 gün yoğun bakımda kaldıktan sonra biz Asaf'ı çıkarttık. Ee, bir buçuk yaşında hani hareketlerinden dolayı şimdi dönen nesneler olsun şeyler olsun bunlara çok dikkat ettiği için hani biz ne yapabiliriz düşüncesi.
Gideceğim.
Çünkü ailemizde böyle hiçbir şey yok. Hani benim başıma geldi. Rabbim bana nasip etmiş bunu. Ee, mücadelemizi şey yapmadık.
O belki şey.
Hani okula gönderdik. Eğitimini çok güzel alıyor şu an. Hani e, otizm dediğin zaman hani bir göz teması olmaz mesela. Benim oğlumda var. Biz onu hallettik, başardık çünkü okulda.
Tek konuşamıyor şu an.
Ee, bir konuşamadığından işte kendini ifade edemediği için bazen hırçınlaşıyor, sinirleniyor.
Sinirleniyor tabii.
Hani bu bizim kabulümüz. Bunu bu şekilde kurtarmaya çalışacağız başkanım.
Olur. Adı ne kardeşinin Asaf?
Asaf gel böyle. Gel. Gel gel minnoş gel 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 gel.
Alya.
Alya diyemiyor. Sadece yan diyor.
Yam. Ha, Alyam diyor belki.
Ağlayan demek istiyor.
Onu demek istiyor.
Ha?
Yan çok seviyor.
Seviyordur onu tabii. Gidiyoruz diye ağlıyor. Tamam. Özgür amcama bakayım sen dışarıda sen bağırıyordun demin duydum. Ya sen?
Benim adım Nazlı Deniz.
Siz kardeş misiniz?
Evet.
İkiz misiniz?
Evet.
Tamam.
Sizi izliyoruz hep.
Birer çanta vereyim mi?
Çanta, biz Yok teşekkürler çantamız var.
E, içinde bir şeyler var. E,
Gel Asaf da burada tekrar.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Asaf'ınki nerede?
Teşekkürler.
Asaf.
Geldiniz.
Tamam.
Merhaba.
İyi, tamam.
Ee,
Asa Hanım merhaba hoş geldiniz.
Asaf. Asaf bu senin.
Ha?
Asaf bunu içeri götür bırak gel.
Burada Asaf. Geçemiyoruz ki
Bırak sonra bakarsın içinde ne var. Al götür.
Biz aslında bu çantayı hiç istemiyorduk. Biz sadece sizi görmeye geldik.
Gel Oğuz.
Hoş geldiniz.
Gel gelin bakalım. Karşıya bak.
Oldum ben. Her zaman şey yani çok mutlu olun.
Sağ ol eksik olma. Teşekkür ederiz ablacığım sağ ol.
Özgür amca iyi ki
Sağ ol.
Şöyle
geldiniz.
İ- iyi ki geldik.
çekelim.
Se- iyi ki seni gördüm.
Size gene.
Merhaba kardeşim. Nasılsın? iyi misin?
İyiyim siz nasılsınız?
Sağ ol. Adı ne?
Yiğit.
Kaç yaşında?
6 aylık daha.
Aa maşallah. Maşallah.
6 aylık ama elektriğimizi kestiler.
Kestiler mi elektriği?
Ve ben çocuğuma buz gibi mama veriyorum.
Neden konteynerden çıkın diye mi?
Hayır, ben iki gün kaynanamın yanına gittim arka mahalle. Hiçbir şekilde mesaj atmadan, duyuru yapmadan, aramadan elektriğimi suyumu kestiler ve eşim kaldı halde. Gittim şu an AFAD'a. Kestik diyor, hepiniz çıkacaksınız buradan diyor. Peki bir şey yapamaz mıyız diyoruz.
Bir daha bağlamıyorlar.
Hayır, sosyale gidin diyor, mesaj gönderin diyor.
Siz normalde sen kiracı mıydınız?
Kiracıyım, depremden önceki hayatınızda nasılsanız diyor. Tekrardan depremden önceki hayatınıza dönün diyorlar.
Eşinin geliri ne kadar?
Gelir yok.
Ee, nasıl çıksın?
Asgari ücretle çalışmıyor.
Kiracıya ev de vermiyorlar.
Vermiyorlar. Ee, depremden önce diyor kim geç nasıl geçiniyordunuz diyorlar. O şekilde geçinin diyorlar.
E, o zaman iş vardı belki şimdi iş yok.
İş vardı, eşyalarım vardı, evim vardı.
Ne iş yapıyordu?
Eşim lastikçi asıl mesleği ama dükkan falan öyle yok. Hani evet başkasının yanında gündelik.
Başkasının yanında çalışıyor. Şimdi iş bulamıyor mu?
İş bulamıyor yani öyle Osmaniye'de de imkanlarımıza Ev yok imkanlarımızın değerinde yani.
Ev tutmaya kalktığında kaç para Osmaniye'de?
15, 16 evleri de gör haşa sizden. Yani
Bugün şimdi Osmaniye bakan demiş ki 5000 liraya ev var deprem bölgesinde kiralık. Ben dedim 5000'e bul ben tutacağım vereceğim depremzedelere.
evet.
Sordum bugün zaten Osmaniye'de ortalama 20'ymiş en kötü ev 15 dediler.
Evet.
Doğru mu?
Ya benim doğrudur. Doğru öyle ben gittim bir hafta.
15'ten aşağıya ev yok değil mi?
Hayır ev yok. Evler de öyle oturulacak bir evler değil.
Ben ben o geçen gün bizim arkadaşlardan birisi insaniyetlik namına hani bölgemize geldiniz, dolaştınız, çalıştınız, bir şeyler yaptınız. Sağ olun demiş. Bakan o kısmı kesmiş yayınlıyor. Beni muhalefette taktı. Ben de bu kısmı keseceğim ona göndereceğim.
Hayır.
Murat Kurum görsün. 15 bin liradan aşağı ev yok.
Görsünler. Ya gerçekten de öyle. Ben burada oturuyorum ısınacak hiçbir şekilde şeyim yok.
Koca...
Buz gibi.
Eşinin işi yok.
İşi yok.
Lastikçi. Kendi işi yok.
Hayır.
Olmadığı için eviniz de yok. Kiraya da çıkamıyorsun.
Yok imkanlarımız el vermiyor.
Buradan da elektriği kesmişler çıkın diye.
Elektriğimi kestiler ve hiçbir şekilde duyuru yapmadan. Mama çocuğa buz gibi mama veriyorum. Gittim dalı geçermiş gibi beni geri buraya gönderdiler. Bebeğim mi ver onu? Buz gibi. Hiçbir şekilde. E, benim burada oturma sebebim ben TOKİ'yi istiyorum.
Tam
Ev istiyoruz biz. Ev sahibi etsinler bizi. E, depremden önce ev sahibi değildik ama şu an ev istiyoruz biz.
Şimdi depremden önce iş vardı geçinebiliyordunuz.
Burada oturma sebebimiz.
Şimdi iş yok.
Evet yani bir şekilde yağımızda kavrulan insanlardık. Şu an her şey sıfırlandı.
Tek çocuk mu?
Üç tane çocuğum var benim. Üçü de yani böyle yakın yaşlardalar.
Oo. Kaç yaşındalar?
Beş, altı, altı aylık.
O 5-6'yı bir okul için çantadan şey yaparız. Tamam. Kardeşim görüşürüz. Eşine selam söyle.
Ha, sizden tek istediğim yani
E, Ben de en çok onu istiyorum.
Tamam.
Onu söylemeye çalışıyorum.
sağ olun Allah razı olsun.
Merhaba. Ne haber? Adın ne?
Kesin sıra bana gelecek.
Göster göster.
Benimkini de kesecekler. Ha şimdi de
Çık.
Kesik. Zaten
su da
Su yok.
kesik.
kesik. Ha, su da kesik.
Elektriğimiz de yok şu an zaten.
Elektrik kesilince başkanım hiçbir şey yok.
Yani
Her şey elektrikle.
Tabii ısınamıyorsun da.
yani çok zor duruma bırakıyorlar.
Ocak da elektrikle.
Öyle başkanım.
Maalesef. Ya tabii şöyle, şöyle bir katı bakış açısı var. Demin komşunuz da söyledi. E depremden önce ne yapıyorsan onu yap ama depremden önce iş var, çalışıyordu, düzenim vardı.
Ça- Düzenimiz vardı.
Ekonomi bu kadar da yüksek değil.
Eşya almak lazım şimdi eve çıkmak için nasıl çıkacaksın?
He. Şimdi ev
Evet eşya yok.
Eşya sözü verdiler.
bulsam, ev bulsam
E, e- ev kaç para Osmaniye'de?
15.
15-20'ye başlıyor. Bir de evin içine girsen adam bana diyor ki garanti veremem diyor kardeşim.
Ha, herkes aynı şey.
Çoluğun çocuğun içinde vebalini ben alamam diyor. Ben korkuyorum diyor.
Bir de şey de istiyor. Ne derler ona?
Depozito istiyorlar başkanım.
4
Depozito istiyor 15.
2-3 aylık istiyor.
4 aylığını kesin 4 aylık kesin istiyorlar bir de.
Evet.
4 aylık kira istiyor peşin.
Aynen.
Evet.
60, depozito 75.
Üç kata girince de zaten aidat
Taşıma nakliyat zaten çok
Bir de o var.
falan.
yüksek.
Ya bunun ev, ev eşyasını alacaksın, çocuk masrafıymış, elektrik masrafı, su masrafıymış.
Tabii. Aidat başlayacak, elektrik su başlayacak.
Yani çok sıkıntı başkanım.
Deprem öncesi ne iş yapıyordun?
E, o zaman da güzel işlerim vardı, sıkıntı yoktu, çalışıyordum, iyi kötü ailemi geçindiriyordum.
Güzel.
Ama depremden sonra her şey alt üst oldu, bitti.
Düzenim kalmadı.
Kaç para veriyorlar? 4700 mü kaç? 5000 lira şimdi arttı ya.
5400 lira. Arttı da 5400 oldu. Ne yapılır 5400'le?
Hiçbir şey ne yapacaksın?
Benim oğluma iş bulsunlar, iş versinler ben çıkarım. Burada oturmam. Rezilliğine de meraklı değilim. Ama oğlumun da işi yok. Üniversite mezunu. Ben size CV'sini
İşle sorun
Ver.
getirdim.
çözülmüyor işte bizim gibi ailelerde.
Evi, evi, efendim.
Başkanım bunu mecliste sunun.
Hı.
Bunun ne olduğunu anlarlar. Bizi bu duruma sokanlar yani.
Biz ayrım istemiyoruz başkanım.
Ayrı, bize ayrım gayrım yapmasınlar. Allah hepimize verdi.
Evet.
Bunlar Allah'ın yapmadığını bunlar yapıyor bize. Ya biz de insanız.
Kim oturur burada yoksa durum iyi olsa?
Benim üç çocuğum var, üçüm de öğrenci yani.
Ha oturanlar da vardı ama.
Birine ders çalış dediğin zaman diğeri girip de odada aynı ortamda ders çalışamıyor. Birine sesli okuma yap diyorsun, diğeri
Çal Şurada
Hı.
yapamıyor başkanım.
nerede çalışacak?
Birini yanına çağırayım ders çalışayım desen diğeri boşta kalıyor. Alanımız küçük, bunu bile çok görüyorlar yani bize. Biz de isteriz gidip dayalı döşeli evlerde oturmayı ama imkanımız yok. Bir eşim çalışıyor, dört, üç çocuk okutuyoruz yani.
Ay şimdi cereyan yok, yemeğini yapamıyorsun. Çocukları olan ne
Bu saat oldu
Akşamdan beri yok.
yapacak?
çocuklarımız kahvaltı yapmadı mesela.
Akşamdan beri bak, elek, bak su yok. Yani ufacık yerde ne şartta yaşayacaksın yani?
Buradan bir gün gitmiş komşu hemen kesmişler elektriği.
Aynen aynen aynen.
Şimdi bağlamıyorlarmış ki çık diye.
Az önce gitti açın dedi.
15 tatilde hiçbir yere ziyarete gidemedik başkanım. Hani evden çıksak kesecekler.
Yani kadını kovmaktan kötü yapmışlar. Çocuğuyla beraber ya 3 aylık 4 aylık çocuğu var ya.
Çıksınlar diye. Evet, çıkın diye.
Çıkın diyormuş zaten. Şimdi başkanım gerekçeleri şeymiş. E, muhtaç listesinde değilsiniz. Gidin sosyalden mu- muhtaç olduğunuza dair belgeyi getirin. Geri takayım elektriği suyu. Ben neye göre muhtaç değilim? Ben muhtaç değilsem burada niye oturuyorum ki? Çocuk okutuyoruz. Onun da var üç çocuğu, benim de var üç çocuğum. Benimkiler öğrenci üstelik yani. Çok zor bu ekonomide öğrenci okutmak, öğrenciye sahip çıkmak.
Yok yok hiç. Sizden başka sağ olun buraya gelen olmadı.
Aynen.
Kimse yok. Kimse gelip de sormuyor.
Allah razı olsun gerçekten halimizi hatırımızı bir tek siz sordunuz.
Senin o güzel yüreğin, kalbin, bak geldin buraları tek tek geziyorsun. Yok burada öyle gelip de soran halini. Nasıl geçiniyorsun, ne yapıyorsun? Dertleri çık, çık.
Üç yıl oldu Asu Hanım sağ olsun kaç defa Asu Hanım geldi.
Elektriği suyu kes. Ondan tehdit edilir mi elektrikle suyla? Hadi benim küçük çocuğum yok. Bu küçük çocuğu olanlar ne yapsın? Donsun mu?
Osmaniye'nin depremzede bölgesinin yani dile getiren tek vekilimiz Ası Başkanımız sağ olsun.
Gerçekten dertlerimizi meclise bir tek o sesimiz oldu.
İlk günden beri bu e, yani bizim sıkıntılarımızı giderdi. Sağ olsun yani.
Öbürleri AK Partili MHP'li ya hiçbir şey söylemiyorlar.
Vallahi başkanım biz Osmaniye'liyiz. MHP <laughs> burası. Daha ben Devlet Bahçeli'yi memleketimde daha görmedim.
Memleketinde görmedik biz kimseyi.
35 yaşındayım daha görmedim yani.
Hani ne olması gerek ki bir insanın de, yani depremi yaşamış en kara günümüzde yanımızda olmayan insan yani memleket olsa ne yazar ki başkanı?
İlk defa size karşılaştım heyecanlanıyorum onda da.
Ya çık diyenden.
En kara günümüzde gelip ziyaretinde bulunmadılar. Yani biz beklerdik. Memleketti aynı, aynı, aynı memleketteniz yani bırakın partiyi siyaseti de biz onun toprağında yaşadık.
Toprağım.
Onun toprağında çocuklarımızı büyütüyoruz. En azından bir ziyaretini beklerdik. Ki Allah razı olsun Asu Hanım 3. 4. ziyareti oldu buraya.
Kentimizi geldi.
Aynen.
Bir gelip de yardım eden olursa, birazcık erzak merzak getiren olursa faydalanıyoruz.
Nasılsınız dedi en azından.
Burada bakkalı kaldırdılar. Çamaşırhane vardı kaldırdılar. Şimdi elde çamaşır yıkıyorsun. Yeri geliyor su kesik su yok.
Suyun olursa tabii.
Elektrik yok. Yani rezillik. Onun için oturulur mu burada?
Yani şimdi TOKİ'yi verecekler tamam e, hangi şartlarda verecekleri de bellisiz. Belki o borç benim oğluma miras olarak kalacak borç.
Nasıl ödeyeceksin?
Ne kadar olduğu da bellisiz.
Öyle. Öyle hesaplıyor çocuk diyor ben ödeyemem baba o
Verdiğinde ödeyebilecek misin?
He, o da var.
yaşta ben borç ödeyemem diyor.
Ya bu depremden sonra dünya o kadar milyon dolar yardım yaptı.
Ne kadar para çıkaracak?
Bu vatandaş 11 yıl yeniden ayağa kaldıracak ücret para verildi. Ben aklımı almıyor bunu. Sen yapıyorsun TOKİ bana parayla neden geri veriyorsun?
Evet.
Neden yani bana parayla satıyorsun?
Yardımsa niye parayla veriyorsun?
Ya milyon dolardı yani. Bir Katar'ın yani Umman'ın bir dünya parası zaten ülkeyi geçindirir.
Her isteyene de çıkmıyor. Kiracılara yok zaten şimdi.
Çıkmıyor da evet vermiyor.
Kiracı başınız çaresine kağıdı bulamadım. Kağıtta polis zoruyla çıkarın diyor.
Başkanım bize dediler ki 3 çocuğu olana e, TOKİ vereceğiz. Şimdi 3 çocuğu olana inanın 130 kişiye TOKİ verecekler. Burada sadece Osmaniye'de merkezde ilçeleri köyleri hiç katmıyorum. 1500 küsür şey var başvuru var. 130 kişinin içine girmem benim mucize yani bu 3 çocukla. 3 çocuklu kategori oluşturduk diyorlar. E ben bu kategorinin 130 kişinin içine nasıl gireceğim? Bir de giremedim.
Aidatını nasıl ödeyeceksin?
Asıl dert ondan sonra başlıyor zaten.
Osmaniye'de konteynerde kaç kişi kalıyor yaklaşık?
Şu an 300 küsür hane var.
300 hane.
400 300 arası hane var.
En az 3 kişi olsa 1000 kişi yaşıyor.
Bin kişi yapar.
Demek 3 de değildir böyle çocuk sayısı da şeyse.
Sadece o kategoriyi kastetti.
İki, yo yo şeyi soruyorum.
Fazla.
Konteynerde kaç kişi kalıyordur Osmaniye'de diye de 300'ün üstünde hane diyor. 5 5 kişi olsa
Şu an en son kalanlar yani.
Yani bir evde 5 kişi olsa 300 kişi hesaplayacaksın yani.
1500, 3 kişi 1500.
Yani.
1500.
1000-1500 arası bir şey yani. En az 3 vardır zaten.
Aynen.
Vardır.
Yani şimdi ortada TOKİ falan da yok. Kiracı yapsalar bile yok. E şimdiden çıkın gidin başın çaresine bakın. Ya ben nasıl bak başımın çaresine bakayım? Ben bu Türkiye vatandaşıyım ya.
Olmayan şeyi nasıl yapacak?
Cevdetiye'de 15 sene baktılar Suriyeli'ye. Ya bana 3 senenin içinde her ayın başında çıkın.
Suriyeli var.
Elektrik kesilecek. Başınızın çaresine bakın. Ya nasıl bakayım? İşe gidiyorum geliyorum. Psikolojim bozuk geliyorum ondan sonra. Çok, ya bu çocuklar bu yaşında baba ev bulalım, ev bulalım. Bunlar bizi çıkaracak diyor. Bizim bir odamız olsun.
Her kapı çaldığında ekip geldi sanıyorlar mesela.
Bizim bir odamız olsun.
E tabii ister artık ayrı ayrı oda ister kızlar.
İnşallah tez gün içinde gelseniz de millet de kurtulsa.
Şey inşallah. Ee, ne, ne işte çalışıyorsun?
Ee, şeyde çalışıyorum. Bir şirket altyapısında çalışıyorum. Sağ olsun arkadaşlar bana gerekli yardımlar da yaptılar.
Hı hı.
İş konusunda. Yardım ediyorlar yani o konuda. Ama ev konusu
Mesleğin ne yani elinden ne geliyor?
kürek işi, ufak tefek Allah aşkına elimiz ayağımız tutuyor, çalışıyoruz.
Ha kürek işi.
Ama gel gelelim yani bu şartlarda bir yerden ev alacak olsan nasıl alacaksın?
Ya gideceğim kredi çekecek olsan ömrüm bitmez onu ödemeyle.
Sana kredi de vermezler.
Ödeyemezsin de. Vermezler.
Vermiyorlar da.
Kefil ister, şey ister.
Bir kere denedim, iptal etti. Bir daha deneyeyim dedim, tamamen iptal ettiler.
Korkar.
Hazır içinde olan 10 bin TL param o da gitti.
Yok rezillik evet çok.
Başkanım zor yani. Hani çıkın diyorlar da inanın onların demesine gerek yok. Bizim çok şükür aklımız var kendimizi idare edecekler ama yani onların buradaki ben 21 metrekareye
Da, çıkabilecek olsan çıkmaz mı sen? Çocuklar, kızlar istiyor çıkalım diye.
Vallahi başkanım şöyle dışarıya çıkıp da havlumlu o yani sakin bir yere çocuklarımla oturup da eğlenmek isterim yani bu konteynerin içinde ne, ne yapacaksın ki?
muhtaç değilim yani.
İçeride oturamıyorsun ki.
İmkanın yok. Taşın altından çıktı. Ayrım gayrım olmadan çıktı. Kiracılar da çıktı, ev sahipleri de çıktı. Yani demek istediğimi anlıyorsunuzdur. Hepimiz enkazın altından çıktık. Kiracılar da çıktı, ev sahipleri de çıktı. Şimdi ayrım gayrım yapıyorlar.
Ev sahiplerine ev verildiyse biz
Biz istiyoruz. Ev sahiplerine bakın verilen kişiler var. Kiracılara verilmedi.
Bir- Bak şöyle bir şey de oldu. Bak şimdi Allah razı olsun Anadolu Ajansı da gelmiş.
Kiracıyı ev sahibi saymayın.
De, içeride de söyledin. Ev aradığında Osmaniye'de en ucuz ev
15-20 bin TL'den başlıyor.
15'ten
Sayın Murat Kurum 5000 lira ev var diyor. Osmaniye'de bugün kaç kişiye sorduk? Ortalama 20, 15'ten aşağıya asla ev yok diyorlar. Bir de bir şey söylüyorlar.
15'ten aşağı
4 ay peşin istiyor bir de depozit istiyor diyor.
depozito istiyor.
Toplam 75 bin liran cebinde yoksa çıkamıyor.
Aynen. Aynen.
Bu sefer konteynerde oturan elektriğini kesmiş, suyunu kesmiş. Çık buradan diyor. Depremden önce düzenim vardı diyor. Düze, pa- düzenli gelirim vardı, evimin eşyası vardı. Şimdi 75 bin nereden bulacağım, ev eşyası nasıl alacağım deyip çıkamıyor. Elektriksiz, susuz perişanlık çekiyorlar burada. Bunu mecliste aynı bu şekilde anlatırsınız. Tamam, mı?
Abi bana. Abi bana.
Al.